Merhaba arkadaşlar, bugün hoş geldiniz. Ben Buğra Aras. Bugün arkadaşlar Maymuşlarla saklambaç oynuyoruz. Hoş geldin Maymuşlar.
Hadi bakayım.
Oo, Thanos ebe bizi arıyor beyler. Bütün maymuşlar toplandık. Atilla var, Hamza var, Münir var, Togoç var. Hepsi var burada. <laughs> Bu arada arkadaşlar daha fazla bu ekiple saklanmak istiyorsanız da like atmayı unutmayın. Like. Buldunuz mu yer beyler? He?
Dur abi, dur.
Videodan önce it gibi arıyorsunuz her yeri. Kesin Münir bulmuştur.
Abi biz buradan nasıl geçeceğiz?
Bak bak bak, biri bulmuş bir şey.
Ben buldum.
Bak troll var.
Heh.
Bu ne? Nasıl yani?
Harbi o troll ne öyle?
Oğlum altından geçiyoruz.
Nasıl geldin ben de bilmiyorum.
Ben Münir'i takip ederim.
Lan kaldım ben yine burada ya.
Aha.
Abi gel gel.
Bu arada map'te dayı şey var ya, parkur var. Onu da bulmamız lazım.
Abi bak burası sende. Sağ taraf sende.
Nasıl? Ne yapıyor?
Burası sende işte.
Nereye atıyor? Işınlıyor mu?
Zıplatma misali. Hop hop.
Şaka yapıyorsun. Güzel. Ebecan gelsin bakalım.
Bir geç bakayım Bilal.
Aa bu troll
Beyler.
Ben orada değilim ki.
açıyor oğlum. Bak kapıdaki trollü açıyor.
Sen, sen troll açıyorsun. Bilal havuzun başına geç bakayım bir.
Atilla'yı yolladım.
Çıktım beyler.
Atilla'yı bir daha yolladım.
Bırak bırak abi. Aha, dur dur yapma yapma abi.
<laughs> Togi öldü. Güzel.
Bilal sen bizim yerimizi mi göstereceksin kanka?
Abi ben neredeyim? Sen beni görüyor musun? Arkandayım ben senin.
O farklı yerde dayı.
Ne kanka?
Nasıl arkandasın?
<chuckles> Bak sağ tarafına doğru bak.
Oo ben buradan dur dur. Onun. Aa buradan çıkılıyormuş Münir la. Dikkat et dayı.
Nereden?
Şu yandan çıktım ben ama sanki bak şurada.
Ananı yiyeyim.
Kanka beni salmıyor ki bu.
Buğra abi tepeye bak, tepeye bak.
Çıkamıyor, çıkılmıyor. Neresi ora?
Ha kutunun üstüne mi
Oo.
Gökyüzüne bak.
çıkıyorsun Ati oraya?
<laughs> Kutunun üstüne mi çıkıyorsun oraya diye.
Ne?
Kutudan çıkıyor orası.
Kanka basmasana şuna.
Dayı neredesin?
Neye?
Nerede bu Ramazan ebecanı?
Kaçtı kaçtı bu.
Ya flash yok mu kanka ya?
Ama havuza atla ama.
Aa yukarıda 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 yukarıda.
Ay, ay.
Havuza gel ama havuza.
Havuza gel gel ama havuza.
Gel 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 gel
Gel gel gel bizim
Ama
gel gel.
buraya gelin.
o kapıdan geç,
Öldüm
Kurt geri
kapıdan geç.
kanka.
zekalı kurtaralım buraya gelin de.
Lan.
<chuckles> Kero'yu
Aa gir içeri Kero
Hop.
yolladım bak.
kapıda, Kero üstüne.
Bak bak bak, bak nasıl tutuyor.
Uçuruyoruz, uç, tuttuk tuttuk tuttuk.
Lan yollama beni Münir abi.
Kero geç geç geç. Geç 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 geç.
Tut tut tut. Geliyor geliyor, flash attım oraya.
Ya kanka ya.
Yolladım yolladım yolladım.
Atamadım, flash değilmiş. Aha burada burada burada. T P atıyorum.
Bak bak nasıl geri atıyorum. Bak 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 bak.
Tamam.
Kanka bu.
Işınlatıyorum ben de, ışınladım. <laughs> Enayi ile uğraşmacı burada sabaha kadar.
Gelsene lan bir daha. Bir toz bölünme.
Geldi vallahi geldi.
<chuckles> Bir toz
Aha öldü.
Geldi.
bölünme.
Oğlum enayiler nasıl ölüyor? Biz kurtardık. Gel gel bir anda koş, kapıdan gel koş.
Eşekler ya.
Gel.
Siz beni mi kurtarıyorsunuz adama mı yardım ediyorsunuz?
Hadi siktir git. <laughs>
Seni kurtardım kanka ben üç kere.
Dayı Atilla büyük ihtimal kutulardan çıkmıştır diye vereyim ipucusunu, hani haberi olsun. Başkalarının ipucusu.
Kanki böyle mi? Böyle miyiz kanki?
Kanka ipucu veriyoruz. Yerini söylemiyorum direkt hangi kutu oldu.
Geldi geldi Buğra abi geldi. Hop fırlat.
Nasıl? At onu, at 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 at. Aha.
Oha.
Aha.
Aa kapıdan giriyor ne Ramo soluna.
Ne kapısı oğlum?
Burada kapıdan giriyor ha soldan.
Geldi. Or Münir çık, Münir
<chuckles>
Abi şu an base'e doğru mu gidiyor
çık.
Abi beni yakalayacak.
ebenin? Aa arkasında
Oğlum siz ne yapıyorsunuz?
Gel buraya
İt
ebenin.
gel.
herifler, bokler.
<chuckles>
Aha.
Arkamda.
Dayı ben bir yer bulmaya çalışıyorum.
Münir abi gel gel bu tarafa doğru gel. Gel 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 gel.
Oğlum orospu bir şeyler atıp duruyor bana.
Aa, Bu nereye gidiyor lan?
Geç sen sisin içinden.
Sen sisin içinde bekliyorsun.
Hadi oğlum hadi yer ya. Aha.
Ha yolladım o
Tamam dur
Ya.
salağı çeşmeye yine.
kandırdım enayi, kandırdım enayiyi.
Woohoo!
Kanka burada bir yerde.
Aa parkurdayım.
Oo Münir parkur burdu.
Parkurdayım.
Nereden gidiyoruz?
O ebe hâlâ
Bir daha
Aa.
smoke'ta bekliyor.
yolladım çeşmeye. Çeşmenin
Ebe hâlâ
Oğlum.
orada.
smoke'ta bekliyor kanki.
Ebe burada bir yerde şu an.
Çeşmenin oradan ayrıldı. Gitti.
Burada burada.
Helal lan Münir.
Ati tepene bak Ati.
Nerede lan?
Bomba kuralım ya.
Buraya kadar kanka, buraya kadar.
Aa!
Burası geri dönme.
Thanos geliyor lan!
Hayır oğlum.
Yardım edin beyler, yardım. Acil buraya destek ekipleri lazım.
Geri döndün oğlum sen.
Ben şu an geri mi dönüyorum?
Evet.
Yo burası var.
O neydi lan?
Sen oradan mı geldin?
Şunun ismi neydi
Ben
Ebe mal
öyle?
buradan.
oldu.
Ebe salak oldu.
Ebeyi mal ettim. Güzel. Ebecan malcan çıktı. <laughs> Anın
Patlıcan.
Kanka
duydu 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 duydu.
Oğlum ben buraya nasıl çıkacağım?
Flash
bir
Gel buraya gel.
attım, kör o.
aşağıya bak bir. Sağa bak, sola bak.
Hop gel oldu.
Tanıyor.
Beybeler boy boy.
Geç, geç, geç. Geç Buğra ben onu ışınlayacağım geç.
At onu, at onu, at onu, at onu.
Aa,
At oğlum.
Yat aşağı seni.
<laughs> Enayi be. Yanından geçemiyor mu lan?
Enayi yine geçebileceksin ki.
Kan
Yanından geçebiliyor, yanında.
Enayi.
Geçebiliyorsun, geçebiliyor.
<chuckles>
Aa geri atladı.
Kanka böyle bir şey yok ama.
Nasıl yok ama?
Hadi hadi geç hadi hop. <chuckles>
Merdiveni aç abi.
Demek ki varmış kanki.
Bak yine geliyor bak.
Tamam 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 ben çıktım gidiyorum.
Hop.
Dur dur bırak gelsin, bırak gitsin ya,
Aa dalga
Hop.
bırak gitsin.
geçiyorlar abi.
Belo bırak, izin ver.
Tamam bıraktım hadi hadi.
Gitsin enayi ya.
Evet.
Geçsin oradan, nereye geçecek gidecek sanki. O, bu, oğlum nereden biliyor geldi öyle tek attı hemen bıçakla. İt herif seni göt veren.
Diğer oç nerede? Buradan mı vuruyordu?
Münir'e bak, Münir'e abi.
Münir parkurda mı? He, bu parkura bir anda rastgele giriyor.
Şurası nasıl çıkacağız ya?
Dayı görünmez duvar olabilir burada. Önünde bir yerde.
Ben de öyle.
Haberin olsun. Bir zıpla. Bir zıpla oraya.
Karşıya doğru.
Yok abi.
Harbi bak görünmez bir şey
Ölürüm.
Thanos evde.
var ya.
Yok öleceğim.
Var var.
Lan ne öleceksin?
Ya vallahi var, geri atıyor zaten.
Görünmez orası.
Abi
Yok.
Kanki var var ben görüyorum buradan işaretliyorum bak bak var görünmez duvar var işaret attım.
Ölme yok lan, ölme yok.
Parkurun başına atıyor. Atla sen.
Kanka kim basıyor şuna?
Oğlum Belo'nun girdiği yeri bilmiyor musun sen?
Yok.
Nasıl? O duvarlara iyi bak ya, o duvar tarafın.
Kanki o kapıdan
Ben sana sadece öyle söyleyeyim. O trollerin oralara dikkat et yani.
Abi bak.
Burada mı?
He sağ tarafa.
Oğlum nerede şu görünmez şey ya?
Heh.
Ha lan gitti gitti o. Yine
Kanka seni
Burası.
aynı yere girdi ya.
trollü.
Aynı yere girdi.
Bir, bir gölge arasana, gölge.
Ha.
Belki gölge var.
yukarı bak la ey Ramo.
Abici bak adam nerede şu anda Ramo?
Orası. Abi şurada.
Tamam o duvarlara iyi bak.
Yok yok kanka ben bu ışınlandım buraya.
Aa, nasıl orada? Sen sesini duymadın mı daha bu itin? He, dikkat et. Bu saatten sonra söylemem.
He.
Daha bitti dayı.
Işınlandım ki ben.
Aha girdi.
Adam ışınlandı bile.
Aha girdi.
<chuckles>
Aha.
Hayır git lan.
Easy. Münir her türlü ışınlıyor.
Hadi yapalım.
Aşağı düşsen zaten kanka geriye. Bir ön tarafını atlar
Evet.
Denedim abi, iki üç kere denedim denedim.
mısın? Tamam bu önünde görünmez duvar var.
Cibo bence düz yürü.
Satılık köprü var bir tane, istiyor musun abi?
Düz yürü düz düz güven bana düz yürü.
Hala diyor satılık köprü var ya. Düz yürü bir.
Vurulmuyor kardeşim, vurulmuyor bak.
Bir zıpla, bir zıpla, zıplayarak vur.
Ya birazcık zıpla kanki.
Al abi al al.
Zıpla vur bir şey. Aha bak.
Aha.
Göt oldun mu? Götünün deliğine girdi mi ora?
Aa.
Kanka oraya nereden gitti?
Yandı.
Deliğe girince erkekler işte kanka.
Info yok mu ya?
Hadi, hadi.
Daptarla.
Ah aynen tamam.
Heh.
Helal be.
Çık oradan sonra.
Oha.
Orası, orada da vardır. Evet.
Aha.
Tamam. Gir bakayım nereye gidiyor.
O nereye gidiyor orası?
Git bakayım nereye gidiyor.
Bence gir oğlum.
Kanka başa atacak kesin.
<laughs> Git git.
Git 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 git
Git git.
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 Bak merak ediyoruz kanka, git şuraya.
Ya o.
Yok seyirci like atsın ondan sonra giderim.
Tamam şu an like'a abandılar. Gidebilirsin, koş.
Like
Aklımda
Bekliyorum.
olursa.
sözler.
O arkadaşlar dört saniye içinde like'a basın, giriyor şu anda.
dört saniye bekleyeceğim.
dört, üç, iki, bir girdi.
Lan basmadı bak biri.
Bastı bastı gir. <laughs> Aha.
Yalan söyleme lan.
Oha.
Aha.
Oo, burası çok iyi.
Lan buraya girebilir. <laughs>
Lan giremeyeceği bir yer bura.
<laughs>
Oğlum indiği an duyar adam.
Nasıl giremeyeceği bir yer ama.
Giriliyor, giriliyor.
Harbi buraya giremiyor.
Hayır giriliyor.
Giremez buraya.
Balkon sefası.
Aa girilmiyor.
Duydu.
Bak gerilmiyor gördün.
Aha duydu
Buradan
Anca ine...
sesini.
Burada.
Aa girilmiyor, evet girilmiyor.
Aa nereden anladın?
Ebe.
Aha.
Lan ver lan bok.
Bence net vuruluyor ama orada.
Yok vurulmuyor. Gel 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 bok.
<laughs> Oğlum bak onun üzerine çıkacak, oradan vuracak sana, izle.
İmkanı yok.
Tamam götüne girsin.
Lan çıkamaz kankam, çıkamaz.
Aha yanına gelerek vurur.
Çıkamaz. Hayır gelemez.
Gel lan buraya korkak gel.
Buradan gelir bu arada.
Oğlum oradan dolaşırsa gelir ya. Yandan duvardan giriyor. Aa bu geri zekalı çıktı ebe.
Bak.
Aa boka bak.
Bok ebe. <laughs> Bok Thanos. <laughs> Aha.
Aha.
Oo.
Hadi gel bir daha gel gelme.
Gel.
Gelme.
Ramo daha demin yaptığını yapsana abim, yandan yürüsene.
Gel.
Ha?
Abi yok gitmiyor gitmiyor.
Salak bak şuraya çıkabiliyor aslında.
Ha? Aha!
Aha öldü.
Easy.
<laughs> Atilla nasıl öldü ama? Easy patladı. Kim geçiyor
O zaman
Kanka yani
Münircan?
Atilla geçsin.
Nasıl ya?
kim?
Salak olduğu için yani bunu hak etti bence.
Bana bana mı dedin?
Bu hareketten sonra.
Atilla bayağıdan beri gelmediği için de cezasal olarak geçiyor abi.
Cezasal.
<laughs> Evet beyler, saklanıyoruz Atilla Berk Coşkun'dan. Çabuk çabuk, var mı? Münir gidek mi o parkura?
Gidek abi
O
Parkura gidelim, parkura.
gel.
parkuru bilmiyor, o enayi bilmiyordur. Hep birlikte gidek.
Gel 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 gel.
Gel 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 çabuk gelin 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 gelin. O enayi parkuru bilmiyordur.
Şuradan girin gel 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 gel.
Nasıl buradan?
Yalan söylüyor ya.
Ya yalan neyim
Gel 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 gel.
Yalan yalan ya.
kanka, bu ne?
Gel oğlum gel gel.
Tamam. He,
Gel gel.
Ya abla aynı yere geçiyor.
girişi ezberlemiş o. Bu ne oğlum, doğduğumuz yer?
Gel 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 gel. Dur lan yanlış geldik ama.
Ya geri zekalı.
Ya kanka ya.
Gel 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 gel.
Enayilere baksana.
Timoç. Harbi enayiyiz dayı.
Yine aynı yere sokacak şimdi.
Aa hatırladım burada.
Yok yok buldum buldum gel.
Aha.
Biraz önce unutmuşum. <laughs> En son yapana ne diyoruz?
Oo, hadi beyler. Burayı yapamayan var mı? Ya burayı yapamayana bir şey demem. Acemi der geçerim ben.
Bence en son yapamayana oş diyelim direkt.
Baba geldi. En son yapamayana O E diyebiliriz. C S'deki O E.
Abi ben orayı bilmiyorum mesela. Sizin ben ne yapacağım orada yani bulamayacağım.
Dayı ben sana ipucu vereceğim. Bulabileceksin. İpucusu çok rahat.
Saksı diyorum ben sana direkt saksı.
Ben sana koltuk diyorum.
Koltukla saksı. İki saksı bir koltuk.
Koltukla saksı.
Bir de merdiven hadi.
Beyler bloklayalım bu arada gelince.
Aa.
Ya.
Kero'yla şey aa.
Ne oldu lan? Oo yapamıyorlar.
Aa.
O gene var ya.
Bak bak. İlk yerde düşüyor bak.
Sakin ol.
Acemiye bak, acemiye.
Aa.
<chuckles>
<laughs> Bir de biz bunu Orhan Espor'a almıştık on yedi yaşındayken bak.
Abi e-spor maçında
Lan daha ikinciye atlayamıyor bu.
E Tabii canım, bizim Orar'da parkur spopluğu da var.
e-spor maçında zıplama yarışı mı yapıyoruz? E buradan.
Dümdüz koş ama merdiven var.
<chuckles> Halı saha.
<laughs> Plus başka yere gelmiş. Bizim infomuzu verebilir. Dikkatli olun beyler.
Sen Ati'nin yerindesin. Ati'nin
<laughs>
Aç abi.
biraz önceki yeri orası.
Aha, Ati'nin saklandığı yer değil mi lan oraya? Dur oraya bir dikoy atalım da infosunu verelim.
Yok abi orası birazcık daha yukarıdaydı. Orada değil ya.
Orada orada.
Ben bir de e, şöyle bir şey yap. Aha biri düştü. <laughs>
İyi o zaman.
<laughs>
Ati,
Ati bir ev var, evin içine gir, koltuk var kanka.
Ha.
şey taraflarına dikkat et.
Başka bir şey deme.
Bu havuzun olduğu tarafa, çeşmenin olduğu taraflara bir dikkat et.
Hey, ne tarafı? He, ben hatta bak Atilla şöyle bir şey yaptım senin için. Bir tane smoke attım. O smoke'un oralardan giriliyor o eve.
Oğlum yok.
Smoke
O eve.
O evet.
patladı şu anda. O eve. Smoke'u görebilecek mi? Daha demin oradaydın, gittin dayı. Aha.
Çok toy mu bana mı öyle geldi yoksa?
Beyler beyler beyler.
Gelecek gelecek.
Bu saatten sonra biliyor, haberiniz olsun, girişi buldu. Aha geldi.
Geldi geldi.
Hadi bakalım.
Harbi geldi. Baba blokla.
Yapamaz ki.
Aa blok koş.
<chuckles> Dur, dur, dur,
Eyvah.
Koy.
dur, dur.
Geri zeka. Beyler var mı bloklama?
Merdiveni mi kapattınız ya?
Biliyoruz mu?
K çıkılmıyor ki merdivenden.
Bloklama olmayabilir.
Nasıl olmayabilir?
Merdiveni kapatma tuşuna bastık biz.
Nasıl olmayabilir? Dayı emin misin?
Galiba yok.
Ben şurada hazır durayım.
Korku filmini bir yutsana amına koyayım.
<laughs> Ben şurada hazır bulayım o zaman.
Ya oraya kadar gelip orada nasıl düştün amına koyayım?
Diyeyim. Neydi kanki ora? Woo!
Enayi yapamaz yapamaz.
Ajitenyo.
Bu bayağıdan beri C S oynamıyor.
Oğlum çapraza bakarak at.
Bak bak atladığı yere bak amın.
Aa, bir dakika. Toygar abinin kafaya atlayacaktım.
Dümdüz git.
Toygar abinin
Dümdüz samut
Ya
kafaya
Yok yok
gibi gidiyor.
atlayacaktım.
atlayamayın onu. Direkt.
Atla atla vurursun atla.
Anayın amı.
<laughs> Baksana ilk yere atlayamıyor da.
Kanka ananı.
Güzel, böyle yıllardır girmezsen o C S'ye acemi de olursun, toy da olursun.
Küfür de yersin.
Her şeyi de yersin ya. Sanki yapacak gibi beyler.
Gelecek gibi beyler.
Yok yok o görünmez atlayamaz. Bak.
<laughs> Bak.
<laughs>
Ya. Ya oğlum bir ay girmedik, bir ay.
Neyse açayım merdiveni gelsin mi ya?
Aa, Plus'un altında Ramo var bu arada aşağıda.
Bir kere lan bir kere.
Ramo?
Kanka beni bulamaz bulamaz. Çok zor.
Nasıl bulamaz? Togi infonu verirse bulur.
Şuradasın ha.
oraya girişi bilmiyorum ki amına koyayım.
He.
Hani sik-
Beyler ben şuraya atladım, bir daha mı gelsem ya?
Aa Pulu düştü.
Gir gir o duvardan.
Gel abi.
Ya Burak abi.
Ben bir daha geldim, sıkıntı olur mu?
Belli ettin gizli nereden oldu.
Eyvah. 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 Bunu bilmiyor.
Tamam diğerini bilmiyor ki.
Bunu sağdan atlayacağını bilmiyor. Bilmiyor. Aa!
<chuckles>
Koş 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 koş. Koş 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 koş
Çil yavrusu gibi dağıldılar amına.
Münir
koş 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 koş
Ya
abi arkandaki
koş.
buraya Kerem.
duvara düş. Arkandaki duvara.
Gara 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 gara.
Oo, başka yer buldu.
Gulu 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 gulu.
Oh!
Gulu gulu gulu.
Adamların önüne geldi.
Tamam.
Oğlum neredeyim ben?
<laughs> Güzel. Bir gariban öldü, baba kaçtı ama rahat ki.
Baba yak.
Baba şarkı yaptı,
Bu nereye girdi? Nereye girdi?
Hadi bir
Nasıl girdi? Neyini al?
gökte salladı.
sigara.
Gel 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 gel.
Aa! Tamam. Gördü gördü gördü. Ananı bacım.
Gel buraya, buraya gel, biri korusun.
Bak bak dediğine bak abiye. <laughs> Mini bu ne?
<laughs> Abi
Minik horoz.
<laughs> Abi.
bir yere öldüm.
Geç geç geç. Buradan geç buradan geç.
Gel buraya.
Beni şey yap, tamam tamam tamam.
Geç geç.
Atsana oğlum, niye atmadın? Ramo. Ya Ramo s**ti attı beni beyler ya. Ben bunun yerini söyleyeceğim. Dur.
Video geçmeden önce arkadaşlar bedava kutu veren G dört Skins hakkında size kısaca bilgi vereceğim. G dört arkadaşlar tamamen bir kasa açma sitesi ve kasa savaşı yapabildiğiniz bir site. Efsane böyle kasaların olduğu ve ucuz kasaların olduğu bir site. İlk önce bedava bir kasa vereceğim size. Promosyon kodla bir pro bir noob yazarak yüzde beş bonus alıyorsunuz. Ayrıca Milspay kasası alıyorsunuz. Bunu da açabilirsiniz ana sayfanızdan. Ben bir tane açtım, hemen gelsin. Böyle gariban itemi geldi ama olsun, bedava para.
Ayrıca arkadaşlar Blooming Shadow etkinliği de başladı. Mücevherlerinizi kasarak bedava kasalar açabiliyorsunuz ve rank kasabiliyorsunuz. Mücevher kasmanız için de buradaki kasaları açmanız gerekiyor.
Şimdi hemen bir savaşa katılalım bakalım ne gelecek. Botla bir savaş açacağız. Gördüğünüz gibi kasa savaşı da var. Hadi bakalım gelsin oğlum.
Dayı buraya hızlandırdım da adama gelenlere bak ya. Harbi yazıklar olsun ya. Ha ha ez diyor bir de.
Günlük kutu kısmına gelerek de arkadaşlar seviyelerinize göre kasalar açabiliyorsunuz. Bedava bunlar da. X P kutusunda ise arkadaşlar burada da seviyelerinize göre kutular vesaire açabiliyorsunuz. yüzde onluk iki tane bir kasa açacağım. Hadi oğlum bir tane bir bıçak gelsin.
Easy. Şöyle hemen cebe attık doksanı.
Ama adama rüzgar verdim. Buğra abi yapıştı adama.
He, Ramon'un girdiği yer o smoke'un oradaymış.
Bana bana sıkıştırdım.
Ne oluyor oğlum?
Thanos patladı bak, uçuyor. <laughs> Yakala yakala, orada tut.
Kanki, böyle Thanos'un bacı
Osur osur ağzına osur ama.
Gelin gelin tuttuk.
Ha,
Yok sakın gelmeyin.
Gelmeyin gelmeyin gelmeyin.
Atilla gir oradan.
Oo.
Biliyor musun oğlum burayı bu salak?
Lastik kapısından giriyorsunuz ha.
Ati.
Bak.
Beni öldürdüğün yere gitsene kanka. Beni daha demin deştiğin yere git, orada birileri var. Aha ses geldi.
Oo.
Ha. O kapıdan giriyor, kapıdan solda. Aha. <laughs> Geri zekalı. <laughs> Yakala onu, yakala.
Şu kim?
O sağdan geliyor onu.
Bu kim? Bu kim? Bu kim?
Müniröz. Aha.
Hadi görüşürüz kanka.
Aa biri atladı kafasına.
Ay kaçtı.
Ananı sikeyim.
Eyvah eyvah eyvah.
Ayı.
Kanka beni yakalayamazsın gibi ya.
Dur bakacağım dayı, Bir. Bu sefer yakaladı gibi.
Yok ya.
Yine aynısını yapacak. Bak yine yapmadı.
Çok zor ihtimal.
Geliyor. Tam yapıştı kulağına. Smoke at, Ati yavaşlat. Ati bıraktı moruk. Aa Ati sağ tarafında bir şey vardı duvarda. Hayır. Gir sol tarafındaki duvar. He solunda. Oralara dikkat et. Evet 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 oralarda. <laughs> Hayır daha deminki yerde. Çıkmış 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 çıkmış. Tamam. Kaçmış oç burada.
Parkur da ne güzelmiş ya.
Biri parkur yapıyor. Parkur yapıyorlar. Bitirmiş bir kişi. Haberin olsun. İpucuyu vereyim. dört dakika kaldı beyler. dört dakika sonra bir daha aratırız enayi. Yapışın.
Klavyesi gitti benim abi. Çabuk öldürün.
Yok yok geldi.
Aha geliyor. Aa, smoke'a bak.
Salak
Attığı smoke'a patlayayım.
Yine atladı kaçtı.
Bu arada beyler bu elden sonra saklanmayı yapalım bence yani. Hep kaçma yapmayalım.
Anladın mı?
Baksana ebe yakalayamıyor dayı. Aha tam kulağına.
Kanka ben fena yer buldum.
Geliyor geliyor geliyor.
Buraya gel.
Ramo sakın arkanı dönme. Sakın bakma. Sakın bakma.
Helal.
Eyvah eyvah.
Sakın. Ah geri zekalı öldü. <laughs> Oo, aa görmüyor mu şu an Hamo'yu?
Hangi o helal.
Görüyor görüyor abi.
Ha.
Oraya var ya iki kez gitti, iki kez görmedi.
Dayı Polyuz ipnesi nereye çıkmış?
Evet.
Yukarıda çatıda matıda. Oraya nereden çıkıyorsun? Bir göster bakalım bize.
Hadi gösteririz.
He, oradan oraya atlamış. Aa, oradan oraya atlamış.
Aa.
Base'ten oraya atlamış Atilla, bilgin olsun.
Bir daha yapma. Kanka burayı sadece parkurdan gelebilirsin. Gerizekalı.
Aha.
Gerizekalı.
Ma.
Aha.
Oğlum oç mu lan o?
Oğlum bu nasıl Münir öldürdü? Ne ara öldürdü?
Ne ara girdi araya?
Lan bırak kazanayım lan. Bir kere bırakayım, bırak kazan.
Yok lan kazan zaten. Onu bir şey yapalım. Sol tarafta burada kutuya çıkıyorsun. Ondan sonra bir şey göstermem. Hayır hayır değil.
Heh.
Tamam.
Oğlum.
Daha ne gösterdin?
Daha ne göster?
Oğlum
Hayır burayı biliyor zaten.
ya senin ben
<laughs>
<laughs> Easy.
Hamo kardeşim kim geçiyor?
Söylüyorum.
Evet.
Toygar abi geç.
<laughs> Oğlum ya Edi
Eee.
Yara
Toygar üç güne vurdu.
Toygar
yedik ya.
Hem birinciliğini çaldılar adamın hem ebe
Hamzi.
Kanka adamın hem
yaptılar.
harbiden
birinciliği çaldık hem geçirdik.
Ehe.
Ayıba baksana. Ben yokum, oynuyorsunuz ha.
Nereye?
Bana şey atsanıza.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Anamına. <laughs>
Resat resat resat.
Modelleştirin.
Model alsın.
Res atsana.
Modelleri alın.
Dur hallederim.
Resat.
Daha biz yokuz, adamlar saklanıyor.
Al. Ama res atman lazım.
Başladı, çıktım ben.
Bilmem ki.
Beyler Toygar Hancı için çok basit bir yere saklanalım mı?
Bak.
Kimse de ipucu vermesin. Sadece beni takip edin.
Ben, ben pasta konuşuyorum kanki.
Bir res atsanıza bana.
Kanka koşma yok. Paso koşuyorum diyor.
Thanos olmadım ama.
Ben
Bir gel abi.
Oğlum ben niye Thanos olmuyor?
Kim Thanos? Ati
Abi
Dur, Thanos kim?
Thanos'un Ati.
mahkumdan mahkumdan.
Ati Thanos'u geç abi.
Abi mahkum değil.
Marketten alın.
Gardiyandan alacak.
Gardiyan o.
Şey mahkumdan alacak.
A, e, T mahkum.
Ha, mahkum mu?
Aha.
Ha.
Mahkumdan al abi.
Demek ki.
E N B'den al aldıysan.
Al. Al al al. Beyler Toki'ye bir şey yapalım. Ben de gelin de mi?
Evet.
Beyler efsane bir yere saklanacağız. Basit olacak. Bir ben de gelin.
Ha bir yer buldum az önce ya, ben oraya gidiyorum.
Bak bir gel, hiçbir ev bulmana gerek yok. Bak şurada bulabilir mi?
Hapis var.
Sadece size şöyle diyeceğim. Şurada böyle dursak sabaha kadar. Bulabilir mi bulamaz mı?
İmkansız.
Kanka bir duralım.
Bulur bulur.
Lütfen bir gel ya. Bir gitmeyin ya.
Tamam bir dakika bir dakika tamam geleceğim.
Abi burada görür ya buraya çıkarken.
Kanka bak görürse en azından bir kişi ölür. Diğer herkes it sürüsü gibi kaçar.
Tamam hadi bakalım.
Öyle düşün.
Deneyelim.
Ben de burada duracağım ya.
Bak kimse ama ses yapmıyor. Abi hayır ya.
Bak
Münir gel
Ses yapan
burada burada burada.
ya.
Hayır abi gel. Ses yapan oç.
Gel bozma. Gel buraya. Ses yapma bak. Bıçak atan, zıplayan oç.
Yukarıda biri var.
Tam sus, bu saatten sonra sus.
Ben elimi çektim her şeyden,
Sakın bıçak atma.
Ünlem T P, ünlem T P o zaman.
mouse'u da bıraktım.
Ünlem T P.
Ün, bak ünlem T P yaz.
C T R'de bas.
Her şeyi elinden çek. Tamam. Gelirse kaç. Bak vurma, bıçak atma.
La sırtımız gözüküyor.
Orus.
Az bir şeylere mi gitsek?
Kanka hiçbir şeyimiz görünmüyor. Aa sırt.
Aa, gözüküyor evet.
Bir tık ileri, bir tık ileri, bir tık ileri. Bak bıçak atma.
Vurma oğlum vurma ananın a.
Bak sprey atıyor şimdi. Oğlum Münir.
Birinin ileri gitmesi lazım biraz.
O Münir'dür bak bu arada.
Kuyruğu gözüküyor.
Benim yüz canım var ha.
Kanka ben değilim ya.
Ona göre.
Tamam durun, atmayın hiçbir şey.
Bana vurmayın.
Yapma o çocuğu.
Şaka kim?
Bak bak.
Gördüm siktir.
Hamon'un ismi titredi Hamon'un.
Ya ben lan ben bakmadım.
Hamo ismin titriyor bak yapma. Geldi çıktı. Tartar sus.
Oğlum.
Nerede geldi?
Hadi gel.
Tamam bizi gördü geçti. Enayi.
Aa görüyor musun?
Bak.
O var ya, o bıçağı atana ben attıracağım Münir.
Abi ben ne yapıyorum?
Kimi atıyorsa.
Hiçbir şey yapmadım diyor.
<laughs> Tamam
Yanlış yerde
Duruyor.
atmayın.
yanlış yerde tamam.
Bak! Bak kim o? Bir dakika ismini gördüm. Belo yazıyorum. Not alıyorum ben şu an not defterime.
Ne oldu ya, ben ne yaptım?
<laughs> Beyler yapma. Bıçak atma. Bizi gördü geçiyor şu an. Görüyor gidiyor yanımızdan. Bak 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 Münir.
Ya bak, bak yemin ediyorum, yemin ediyorum Ramo indi.
Münir kafanı içeri soktun ya Atilla ya Hamo.
Ramo Ramo Ramo.
Ben, ben
Ben ben vallahi ben
Hakikaten
mouse'u elimde tutmuyorum kanki.
değilim. Benim ben şu an klavye bile bak.
Oğlum oğlum niye çocuklaşıyorsunuz?
Bak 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 bak.
Kanka yemin ediyorum bende mavi G G sprey yok.
Tamam sus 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 sus. Sus aa duydu.
Onu bulalım, onu bulalım.
Beyler dokuz dakika burada <laughs> saklanırsak bu ebe harbi toy ebedir.
Oğlum mal
Daha gelme.
Ananı geldi geldi.
mısınız siz ya?
Nereye geldi o ananı
Nereye geldi oğlum?
Abi.
oros
Onun
Oğlum gel yukarıdan yukarıda.
çocukları sizi.
Oğlum adam
Lan
Adam
bekliyordu görmedi
Siz ne
balkondan geliyor iki
ya.
yukarıdayım.
doğrusunuz?
saattir.
Adam balkondan bizi izledi.
Evet.
Kanka adam bizi izledi de sizin o itliğiniz yüzünden bıçak atıyorsunuz, sprey atıyorsunuz, bok oğlu gibisiniz.
Vallahi amına koyayım.
Ramo attı bu arada.
Duramadılar o sprey atan.
O sprey atanlar bu bak, sprey atanlar, bıçak atanlar şu an ilk kaçanlar, haberiniz olsun.
Ramo sen ne yapıyorsun duvara kafa?
Kero, Ati, Hamo, Ramo.
Bir kere attıysam oçum.
Ben bir kere dokunduysam bu çocuğu.
Bak o diğer ölenler namusuyla orada duran insanlardır ya.
O atanlar anasının karnında dokuz ay nasıl durduğu soruyorum.
Eyvallah.
Ya biri Münir de neyse bir şey diyeyim.
Aha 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 aha.
Biri parkur yapıyor. Aha Hamo patladı.
Ya kanka ya. Oo.
Eyvah parkur yapılıyor.
Biri parkur yapamıyor. Parkur yapamıyor.
Oğlum parkur yasak dedi adam ya. Yapamıyor mu?
Yasak dedik de yapamıyor gene zaten.
Bak. Gidelim yanına.
Oo evdesin ha Ramo.
Söylesene bedeline.
Aha.
Ananı
<laughs> Önüne çıktı.
Gir gir Ramon'un yanına gir.
Aa gir oraya, gir oraya, gir oraya.
Ramon'un yanına gir. Atla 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 duvardan.
Atla oraya, duvarın içine gir. Duvarın içinde biri var, haberin olsun.
Buraya T P ile geldik kanka, gelemez buraya, T P
Tamam sustuk.
Yok yok
ile geldik.
Aynen T P ile geldim.
duvarın içinde, duvarın içinde.
Bak. Bak zıplıyorum, gel hadi gelebiliyorsan.
Diğer taraf, diğer taraf.
Diğer Münir var ya, yine sana patlamak isteyenler yoruma yazacak
Oha.
Yolladı beni Ege.
patlamak istiyorum diye. Oo burası da iyiymiş lan.
Abi ben hiçbir şey yapmadım.
Gariban gibi gönderiyoruz adamı. Atilla'nın saklandığı yere bak Atilla'nın.
Kişi kaldı.
Aha gördü. Gördü.
Baba yaptı, Türkiye'ye salladı.
Timo'ya çalılarda pusuyor.
<laughs> Kayboldu kaç.
Wow.
Aha geliyor. Aha geldi, gördü, geliyor.
<laughs>
Gir koltuğa, gir koltuğa sağdan.
Tepeye çıkıyor, tepeye çıkıyor.
Aynen öyle. Koltuğa çıktın. Çok iyi yaptın.
Girme oraya, girme.
Oğlum buradan gidiş yok.
Çok kolaydı beyler.
Easy. Ramo'ya bak. Ebecan birinci oldu. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Daha fazla ekiple saklanmak istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.
Bay bay.